Polis Armağan. Ben bu B B'lere silah satıyorum abi.
Abi adam intihar ediyor ya.
Kim intihar ediyor lan? As adam nereye çıkmış?
Of hocam ne yapıyorsun sen ya?
Bakayım arabada adam var mı? Dur lan arabayı çalayım.
Yolu engelliyorlar.
Para yok ki üzerimde anasını satayım. Seni seviyorum polis. Helal olsun be Onur, kalp demiş. Evet Onur bugün memeleri coşturdu arkadaşlar.
Çoluğum var, çocuğum var.
Memişleri böyle bırırt bırırt oynattı yani.
Sakın yapma. Sakın
Memişler bile şaşırdı. Kendileri halen şu an şokta.
Sakın yapma bak.
Abi çaycılık yap polise. Dostum çaycılık mı? Vallahi çay ocağı falan açılsa şurada yan tarafa olabilir. Abi içine sıçtınız, onu ben yapacaktım ya. Oo, mermiler havada uçuşuyor. Aa çaldı lan adam. Saygı duydum, respect. B B L E G. Adam çaldı abi. S U V'yi çaldı. on numara beş yıldız. O kadar da hazırlık yapmıştım ama. Polisler yayan kaldı. Doktor amca. Doktor amca. Doktor amca. Doktor amca.
Doktor bey, doktor bey.
Efendim.
Çıkışta kaza oldu doktor bey.
Ya tamam o e, olay yana intikal alıyorum be.
İki yaralı var.
Doktor amca.
Doktor bey neredesiniz?
Doktor amca.
Bir gelin.
Popime et, et, şey yap, yardım et.
Doktor bey.
Efendim.
Popi, popimde çok kötü bir ağrı var.
Efendim. Popona iğne vuruydum ben sana.
Ya doktor amca şimdi sen e, popoya iğne vuruyorsun da bu göte şaplak ne oluyor? <laughs> Onu anlamadım.
Ya göt, göte çaplak diyor mu?
Doktor bey bacağım kırıldı.
Yani bilmiyorum e, normalde doktorlar böyle e, şey yapıyor yani, e, iğne yaptıktan sonra
Doktor bey.
Kesku, kesku yapacak.
pamuk koyuyor geçiyor yani. Sen ama göte şaplak falan vuruyorsun, o ne iş ya?
Onur Ersoy beş nokta on T L bağış yapıyor. Teşekkür ediyorum kardeşim. Burada Okan Sal ve Çiko için altmışı geçelim demiş.
Herkes yaralanmış ya.
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol. on numarasın.
Abi herkes yaralanmış. Kerem.
Ortam çok ateşli biliyor musun doktor amca? O yüzden herkesin e, ateşi yüksek. Sen de yardımcı oldun. Sağ olasın ya. Pişt. La kasklı. Gel buraya gel gel. Hacı senin bu kasket on numara beş yıldız ya. Kaça satıyorsun? Bana satsan onu.
Vallahi bende başka bir tane de var, daha var, yanlışlıkla almışım. Vereyim istiyorsan.
Ha kaça satıyorsun bunu ya? on numaraymış ha.
Bak beleşe vereceğim. Gel şuraya. Siz gelmeyin lan.
<laughs> Siz gelmeyin lan diye. Gelmesene oğlum. Adam soyunacak ya.
Gelmesin ki.
Allah Allah. Ne kadar millet gay çıktı ya. Böyle bir şey yok yani.
Oğlum gidin lan. Bir, iki bir şey göstereceğiz hadi.
Ya arkadaşım belki yani herkesin ortasında soyunamıyor belki. Allah Allah ya. Bak hemen hemen el kaldırıyor bak. Oo, oo hemen keyfi yerinde. Zaten bu bildiğin sapığa benziyor ya. Baksana abi. Tipe baksana abi.
Aynen tecavüzcü başka adam bakar mısın ya?
Sağlı sollu zaten e, iki tel saçını ayırmış. Bildiğin yavaş yavaş yürüyor yani.
Hocam sana vereceğim de şimdi bunlar kapar diye.
Ya bence şöyle yapalım. Ben emaneti çıkartayım.
Aynen bir çıkart da.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Dağılın lan! Ya!
Dur abi kıyma bize. Genç yaşımız
Dağılın lan dedim size. Dağılın! Dağılın lan! Gel kardeş sen şöyle içeri gel.
Dur abi sıkma sıkma. Çok merak ediyorum. Ben de geleyim.
Gelme lan sen. Sana gelme dedim değil mi? Gelme!
Kap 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 attım yere, al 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 al.
Tayyar abi ne yaptın ya? Tayyar abi.
Oo, on numara ya.
Bak bakayım on on numara beş yıldız hocam.
Yalnız hacı senin bu sırt çantanda mı vardı ekstra ya? Ben anlamadım.
He evet.
Aa tamam o zaman ya. Bunun cezası ne kadar hacı ya?
Tayyar abi kafam.
Tayyar abi kafam acıdı Tayyar abi.
Kafandakini mi istiyorsun, onu mu istiyorsun? Hangisi?
Ya bu güzel, bu güzel. Bunun bir de aa, şey yok mu ya? Üstü başı yok mu ya?
Yok vallahi.
Aa, neyse tamam. Üstünü başını da şey yaparız ya.
Olsa atardım bak.
Neyse. Ya bunlar çok beni şey yaptı ya. Rahatsız etti abi. Götüme bakıp duruyorlar. Anlamış değilim yani. Oğlum oğlancı mısınız lan? Gidin başımdan. Teşekkürler arkadaşlar takipler için.
Çadırı kurmuşlar bir doktor bir şeyler.
Hoş geldiniz tekrardan.
Ayıp ediyorsun abi ya, ayıp ediyorsun.
Tövbe estağfurullah. Gündüz gündüz geldi.
Ya şu çocuğu hiç gözüm tutmadı. Bak he- devamlı pozisyon alıyor benim arkama doğru. İlginç bir şeyler yapıyor ya.
Saçlar da zaten Aynka.
Aynen aynen. Değişik fantaziler peşinde ama ilginç yani, anlayamadım. Neyse ben sana şöyle bir şey takdim edeyim. Şu kask parasını.
Ne? Para falan istemiyorum, boşuna verme.
Olur mu la öyle şey ya? O kask sen ne kadar parayı almışsındır şimdi.
Hiç gerek yok da daha fazla para verdim şu an. Al parayı ya.
Abi Kenan Sofuoğlu'na benzedin, akrabalığın var mı?
Ya nerem Kenan Sofuoğlu'na benziyor kardeşim? Üstü Tophane altı Eminönü ya. Böyle bir şey yok. Adam görse taşak geçer benimle ya.
Aynen aynen.
Motorumuz yok ki. Bir de adam der ki motoru nereye götürdün? Hoca, hocam kasketi zor buldum diyeceğim ya. Neyse neyse neyse. Ama bak yakında şuraya bir işletme açılıyor. Onun e, ruhsatını almayı düşünüyorum. Belki orada birlikte kafe kafeinde şey yaparız ya. E, işine gireriz yani. Orada bir çay içersiniz, kahve içersiniz.
Olabilir hocam yani.
Olabilir yani. O e, işletmeyi inşallah ben alırım ya, bilmiyorum.
İnşallah.
Sürekli sana geleceğim.
Yani sabah erkenden sabah erkenden açmayı düşünüyorum orada işletmeyi.
Sen gelme.
Artık yani e, ele
Bak herkes gelsin şu bak Şahin K gelmesin bak. Herkes gelsin şu gelmesin bak.
Şahin K mı? Şahin K burada da mı var ya? Nerede lan o? Şahin K ha şu.
Bu bu.
Abi şu saçları yalatmışsın abi. Gözünü seveyim şu brillantini bırak ya. Yani bırak şu saçları ya. Yani saçına yazık ya. Sonradan kel kalacaksın.
Ben de böyle seviyorum be abi.
Şuna bak, limon çekirdeği kalmış kafasında.
Yani jöleye abanıyorsun da
Oğlum şu limon çekirdeğini çıkar lan bari.
jöleye abanma kardeşim.
Benim babamın jöle fabrikası var.
Jöle fabrikası mı? Nasıl bir jöleymiş o ya?
Evet. Kendi imalatımız abi.
Bence limondur o, limon. Limon o limon.
İsmail abi para at, evde çocuklar aç.
Limon özlü jöle.
Dostum bir T L var ya. <laughs> İsmail. Ulan İsmail ben sana para verdim diye biliyorum ya.
Bak şimdi bak hemen gördü karşılıklı hemen e, hemen hemen pozisyona geçiyorlar ya. Ya bu gözlük de çok tehlikeliye benziyor ha.
Sapık sapık insanlarsınız ya.
Şaka maka. Bilmiyorum artık.
Hocam go kart da mı alsak ya bu kart? otuz bin lira bayılır.
Go-kart. Go-kart olabilir ya, bak doğru söylüyorsun. Kaça ya o satılıyor? Hani yani motoru e, Kenan Sofuoğlu olamadıysak başka bir şey e, sürelim yani.
otuz bine satılıyor.
Teşekkürler arkadaşlar bütün takipler için, sağ olun. R S beş dakika var, o yüzden burada role play ile geçiriyorum. Onur Ersoy üç nokta doksan T L bağış yapıyor. Teşekkür ediyorum kardeşim, sağ ol. Böyle spesifik nokta atışı bağışlar yapıyor.
Mu gördün kanka sen?
Abi araç patlamış araç.
on numarasın kardeşim, sağ ol.
Abi araç.
Araç mı? Nerede lan?
Mu gördün?
Aha havaya uçtu.
Araç patlamış abi.
Aha. Ben diyorum abi hızlı girmeyin şu şehrin içine ya. Ha bak adam öldü resmen.
Koş koş.
Abi ya acil yetişin abi, ölecek adam ölecek ya.
Ulan orada zaten toplayıcılar var ki. Anında topladılar abi bütün eşyaları.
Abi arabayla atayım seni istiyorsan.
Yok kardeşim, koş koş.
Boş boş.
Resten sonra kapatayım kardeşim yayını ya. Abi adam trakla gidiyor ya. Hunharca.
Ne oldu lan herkes ölüyor burada.
Dağılın gençler dağılın. Yok bir şey hadi.
Abi önemli şeyleri kaçırmayın.
Dağılmıyor abi. Dağılmıyor abi. Dağılmıyorum abi. Dağılmıyorum. Dağılmayın lan dağılmayın. Dağılmayın abi.
Bu zamanda Red Bull kaçırılmaz.
Niko Bey.
Sakın dağılmayın.
<laughs> Oh yeah. Teşekkürler takip için, hoş geldiniz tekrardan. Hemen güncelleyi çaktım on kere.
Tayyar Bey.
Evet.
Lan Yeriko.
Hayır, night vision çıkar
Tayyar Bey silah
Lan
da
istiyor diyor.
Yeriko.
saat gece.
Al bizi yayına, al bizi yayına.
Tabanca lazım mı beyler?
Bende var.
Bana lazım abi.
Lazım abi lazım.
Bana lazım abi. altmış beş atsana bana şöyle.
Bana da lazım, bana da lazım.
Oğlum şu üç beş atsana şöyle.
üç beş mi? Kardeş vallahi üzerimde para taşımıyorum ben ya. Öyle bir e, tikim var biliyor musun?
Silah silah. Silah silah.
Silah mı? Silah var bak bak silah taşıyorum.
Bir tane silah versen ya. Biraz.
Verebilirim hemen sana bir tane silah.
Bir tane versen.
Ateşleyebilirim on beşe.
Vay be, parayla yapıyorum yeter Yeriko Bey.
Abi ne kadar mermi? Mermiyi söylesem bana.
Mermi bir tane şarjör veriyorum.
Bana bin lira olur.
Derken.